Herkese merhabalar. Pelin'in İlmek Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle ayçiçek motifi yapılışını paylaşacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkası, önü bu şekilde. Yapımı oldukça basit olan bir model. Çantalarınızda, suplalarınızın belli kısımlarında, battaniyelerde, e, kırlent kılıflarında vesaire birçok alanda kullanabileceğiniz bir motif. Dediğim gibi çok da basit yapılışı var. Ben bu motifi yaparken koton ip kullandım. Açıklama kısmına renkleri beğendiyseniz eğer oradan bakabilirsiniz. Açıklama kısmına renklerin kodlarını markasıyla birlikte belirteceğim. Şimdi hazırsanız hemen yapımına başlayalım. Şöyle kahverengi ipimle başlıyorum. Sihirli halkayla motifime başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle parmağıma ben bir tur doluyorum. Hemen şuradan giriş yapıp şöyle netleştireyim. iki adet zincirimi çektim. Şunu şöyle tutacağım kaçırmamak için. Şimdi bu iki adet zincirin dışında on altı adet bu sihirli halkanın içerisine ikili trabzan yapacağım. Başımı doluyorum. Halkanın içine giriş yapıyorum. İki kere de çekiyorum. Şu an birinciyi yapmış oldum. Bundan tam on altı adet yapacağım. Birlikte yapalım. Hiç videoyu kesmeyeyim. Şu an on birinciyi yaptım. on dört, on beş ve on altıncıyı yapıyorum. Şimdi şöyle sihirli halkamın ipini iyice sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırırken dikkat edin, yanlışlıkla koparmayın. Şöyle ortada hiç boşluk kalmayacak şekilde sıkılaştırıyorum. Şimdi ilk iki tane zincir çekmiştik ya ilk başlarken. Hemen o zincirin tepesine batarak kaydırmamı yapıyorum. Bakın şöyle içerisinden çıkarttım ilmeğimi. Şu an iki ilmeğim var. Birini diğerinin içerisinden geçirdim. Bir sıkılaştırdım, zincir çektim ve ipimi bir tık uzun bırakarak şöyle kesiyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi göbeğimiz hazır. Hemen şu ipi şöyle aralardan da geçireyim. Evet, arkaya bu şekilde aldım. Evet, dediğim gibi göbeğimiz şu anda artık hazır. Şimdi hemen diğer sarı renk ipimi alıyorum. Şuradan görmüş olduğunuz açık kısımlı alanı yapacağız şimdi. Hemen şöyle herhangi bir ilmek tepesinden girişimi yapıyorum. Bitirdiğiniz noktadan başlamamaya özen gösterin. Daha muntazam duracaktır o şekilde yaptığınızda. Ben herhangi bir yerden girişimi yaptım. Şöyle ipimi içerisinden geçirdim. Bir tur etrafında doladım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tur doluyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Şimdi başımı doladım. Aynı ilmeğe batıyorum. İpimi bir tık bol bırakarak çekiyorum. Başımı doladım. Aynı ilmeğe tekrar, aynı ilmeğe tekrar. Görmüş olduğunuz gibi dört adet yapmış oldum ve bir sıkılaştırma zincirimi çektim. Şimdi devam edelim. Başımı doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğimin tepesine batıyorum. Şu ipimi de arkadan yürütüyorum. bir, iki, üç ve dört. Görmüş olduğunuz gibi bir sıkılaştırma zinciri. Başımı doladım. Hemen yan ilmeğe ipimi yine arkadan yürütüyorum. dört kere de çekiyorum. iki, üç ve dört. Hepsini bir kere de çektim. Bir sıkılaştırma zincirimi çektim. Şimdi bundan totalde on altı tane fıstık diyelim. on altı adet fıstık elde edeceğiz. Şimdi ben de sıramın sonuna kadar geleyim. Siz de yapın. Sıranın sonunda tekrar görüşelim. Evet, ben sıramın sonuna kadar geldim. Son fıstığı yine birlikte yapalım. Başımı doladım. İlmeğime battım. Aynı ilmeğe dört kere de çektim. Fıstığımı yapıyorum. Bir kere de çektim. Bir bağlama zincirimi çekiyorum. Şimdi fıstığımı yaparken şu tepede ilk başlarken iki tane zincir çekmiştik. Onun tepesindeki zincirine battım ve kaydırmamı yaptım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, ikinci sıramızda bitmiş oldu. Şimdi üçüncü sıramızdaki turuncu kısmı yapacağız. Bu da çok basit yine. Hemen şöyle ipimi aşağıya atayım.
Yine herhangi bir noktadan girişimi yapıyorum ama bu sefer hani normalde alt kısımda şu ilmek tepelerine batmıştık ya. Şimdi şu ara boşluklara giriş yapacağız. Şuralara. Yine herhangi bir yerden girişimi yaptım. İpimi içinden çektim. Bir tur döndürdüm. Bir zincir. Tekrar bir tur döndürdüm. İkinci zincirimi çektim. Bir tane daha zincir çekiyorum. Totalde üç tane zincirim var. Şimdi başımı doladım. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Bir tık şöyle uzun bırakıyorum. Bir kere de çekiyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Bakın başımı doladım. Aynı boşluğa girdim. Bir tık uzun bıraktım. Şurada şu an üç ilmeğim var. Onun iki tanesini alıyorum. Başımı doladım. Aynı yere giriş yaptım. Bakın şu an dört tane ilmeğim var. iki tanesini alıyorum. Şu an üç tane oldu. Tekrar aynı yere giriş yaptım. Yine sondaki iki tane ilmeğimi aldım. Şu an totalde dört ilmeğim var. Bunu bir kere de çektim. bir, iki, üç zincir. İlk buna da fıstık diyelim hadi. İlk fıstığımızı tamamlamış olduk. Hemen bir sonrakinde yine göstereyim. Şimdi üç zincirden sonra başımı doladım. Yine ara boşluğa girdim. Birazcık bol bıraktım. Son iki ilmeğimi çıkardım. Başımı doladım. Tekrar aynı noktaya giriş yaptım. Son iki ilmeğimi aldım. Tekrar son iki ilmek, tekrar son iki ilmek. Bakın şu an dört adet ilmeğim var ve bunun hepsini bir kere de çektim. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Başımı doladım. Hemen yandaki ara boşluğa girdim. Son iki ilmeğim, iki ilmeğim. Yani hep böyle son iki ilmeği çekeceğiz ama dediğim gibi şu arada bir miktar boşluk bırakmayı unutmayın. Çok sıkı olmasın, yumuşak dokuda bir fıstık olsun. Son dört ilmeğim kaldı. Pardon beş. İlk de dört oluyor, diğerlerinde beş oluyor. Kusura bakmayın, yanlış söylemişim. Hemen şöyle bir kere de çekip bir, iki, üç. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde fıstıklarımızı yine yapacağız. Bundan da yine on altı tane olacak. Ben de tamamlayayım, siz de tamamlayın. Son sırada görüşelim. Evet, ben sıramın sonuna kadar geldim. Son fıstığımı da yaptım. Yine bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. İlk başta çekmiş olduğum zincirimin tepesine batıp tekrar kaydırmamı yapıyorum. Bir bağlama zinciri ve ipimi kesiyorum. Artık şu an çerçeve aşamasına geçeceğiz. Yani şu bej alanlı kısma geçeceğiz. Hemen bej renkteki ipimi alıyorum.
Yine herhangi bir noktadan şu görmüş olduğunuz ara boşluğa batıyorum. İpimi içerisinden çıkardım. Bir tur çevirdim. Bir zincir. Bir tur çevirdim. İkinci zincirimi çektim. İpimi yine arkadan yürüteceğim. Başımı doladım. Bir adet ikili trabzan yaptım. Çekmiş olduğum zincirde bir trabzandan saydığımda totalde şu an iki, iki, iki adet ikili trabzanım olmuş oluyor. Şimdi tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. Artık üç adet ikili trabzanım var. Başımı doladım. Hemen yan kutucuğa giriş yapıyorum. Buraya da yine üç adet ikili trabzan yapıyorum. Şurası bizim köşe noktamızın e, yarım kanadı diyebilirim. Şuralarda normal çerçevenin diğer kısımları olacak. Şimdi tekrar başımı doladım. Hemen yan kutucuğa üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar başımı doluyorum. Yan kutucuğa üç adet ikili trabzan yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi başımı doladım. Diğer kutucuğa geçtim. Artık köşe çalışması yapmak gerekiyor. Yine üç adet ikili trabzan yapıyorum. Sadece köşe çalışması yapacağım alanda iki adet arada zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı noktaya tekrar giriş yaparak üç adet daha ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bakın şurada şöyle bir köşe elde etmiş oldum. Şimdi tekrar devam ediyorum. Diğer kutucuğa battım. Yine üç adet ikili trabzan yapıyorum. Diğer kutucuğa üç adet ikili trabzan. Bir sonrakine yine aynı şekilde. Şimdi tekrar köşe çalışmasını yapıyorum. Kutucuğa battım. üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Yine köşe çalışması olduğu için iki adet ara zincirim var. Yine aynı noktaya üç adet daha ikili trabzan yapıp tekrar bir köşe elde etmiş oluyorum. Devam edelim. Yani şöyle söyleyeyim. İki köşe çalışması arasında şöyle göstereyim. İki köşe çalışması arasında bir, iki, üç adet tek grup çalışması var. üç taneden sonra köşeler geliyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi yine bir, iki, üç kutucuğa yine üçer adet ikili trabzan çalışacağız. Birlikte hemen hızlıca yapalım. Şu an ilk grubun trabzan çalışmasını yaptım. İkinci grubuma geçiyorum.
Şimdi bir sonraki, yani son grubumdayım. Köşe çalışmasından önceki son gruptayım. İplerinizi arkadan yürütmeyi unutmayın muhakkak. Şimdi tekrar köşe çalışmasını yapıyorum. Kutuya battım. üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. iki ara zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı kutuya üç adet daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yine ara çalışmasına geçtim. Ara çalışmasında ne yapıyorduk? üç adet ikili trabzan yapıyorduk her boşluğa. Şu an ikinci gruptayım ben. Son grup. Evet, şimdi köşe noktama tekrardan geldim. Dediğim gibi ilk başlarken aslında ilk köşe noktamızın yarım kanadını yapmış olmuştuk. Yapmış olduk diyeyim. Ee, tekrar başımı doluyorum. Bakın aynı noktaya ilk başladığım kutucuğun içerisine tekrar üç adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada artık köşemi kapatacağım. bir iki adet zincir çektim. İlk başlarken çekmiş olduğumuz zincirin tepe noktasına batıyorum. İçerisinden geçip kaydırma yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çerçevemi elde ettim. Yani ilk kısmım bitti. Tekrar bir iki zincir çekiyorum. Başımı doluyorum. Şurada elde etmiş olduğum boşluğun içerisine batarak yine ilk köşe çalışmamın yarım kanadını elde ediyorum. İlk çekmiş olduğum iki zincir artı iki adet ikili trabzan yapmış oldum. Başını doladım. Hemen artık şu ara noktalara trabzan gruplarımı yapıyorum. Birer adet. Birer adet derken grup olarak söylüyorum. Her araya üç adet ikili trabzan yapacaksınız. Aşağıda olduğu gibi. Hemen devam edeyim. Şu köşeye kadar geleyim. O köşeden sonra artık zaten mantığı oturtmuşsunuzdur. Sizi de sıkmak istemiyorum. Hemen şöyle hızlıca devam edeyim. Evet. Gördüğünüz gibi tekli gruplarımı bitirdim. Şu köşe noktama geldim. Başımı doluyorum. Köşe noktama batıyorum. üç adet ikili trabzan yapıyorum. Alt sırada ne yaptıysak aslında aynısı. Tekrar iki zincir çekiyorum köşe çalışması olduğu için aynı noktaya batıyorum. Tekrar üç adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi hemen buradan sonrasını yine kısaca anlatayım, kafanız karışmasın. Şu görmüş olduğunuz trabzan aralarına yine şu altta olduğu gibi üç adet ikili trabzan yapacaksınız. Köşelerde burada yaptığımız işlemi, yani alt sırada da yaptığımız işlemin aynısını yapacaksınız. Bu çerçeveyi bu şekilde bitirelim. Sıra sonunda görüşelim.
Evet, şimdi sıramızı artık kapatma vakti. Tekrar başımı doladım. İlk başladığım noktaya batıyorum. Köşe çalışmamı tamamlayacağım. üç adet ikili trabzan yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle netleştireyim. Evet. iki adet zincirimi çektim. İlk çekmiş olduğum zincirin tepesine battım. Kaydırmamı yapıyorum. Bir sabitleme zincirini çektim. Şöyle hemen şuradan kesiyorum. Evet, motifimiz tamamıyla bitmiş oldu. Dediğim gibi gayet de yapımı basit. Hemen şöyle iplerimize de bakalım nerede var. Hemen onları da yok edelim. Ben ipimi gizlerken şöyle yapıyorum. Arkasını çeviriyorum. Herhangi bir noktadan bir alttan bir üstten olacak şekilde şöyle bakın girişlerimi yapıyorum. Hemen şöyle tığıma ipimi doladım ve çektim. Görmüş olduğunuz gibi sırasıyla alttan hepsi geldi. Önden de gayet gözükmüyor. Muntazam. Zaten kendi renginde olduğu için sorun olmuyor. Hemen şu kalan ucu da kesiyorum. Şimdi ben bu motifleri bir sonraki videoda çantaya çevireceğim. Bu motiften totalde sekiz tane yapacağım. Eğer siz de bu motifle çanta yapmak isterseniz bir sonraki videomda görüşebiliriz. Bu arada motifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.